Güçlü, fit der miydin?
Çok demezdim ama çok güçlü duruyordu.
Fit. Güçlü. Anne yani sen beni dışarıdan gören çıtır bir ma- manita olsan
Yemin ederim bakarlar sana. İlk defa inan, e, ilk denemesi
bakarsın bana. Ve dersin ki wow şuna bak dağ gibi. Ağrı Dağı gibi.
Ararat.
Ararat ya da. Göbek bölgem hakkında bir soru geldi diyelim. Ya da bir kız dedi ki
Sana bir şey diyeyim mi? En güzel kızlar hep göbeklilerin yanında. Dikkat et.
en güzel kızlar göbeklerin yanında.
O
Ha. O zaman ben doğru bir yoldayım. Onlar acaba o göbekliler paralı mı acaba? Ha?
Azıcık sevecen.
Aslında e, hem zengin hem yakışıklı dağ gibi bir adamsın diyelim otuz beş yaşlarında. Derinde tam şu şekilde kilosuyla karşıdan geliyor. Ama alternatifin de çok o bölgede hani bir sürü de her türlü hani a- öyle kızsızlıktan da ölmüyorsun yani.
Sence
E, derin hakkında ne dersin ya da bir şey der, demeye tenezzül eder misin? Demedi. Ne bilecek? Kadın bunları nereden bilecek?
Ama sana beş saniyede cevap verdi.
<laughs>
Nasıl oldu bu iş?
Ama çıtır kızlar öyle erkeklerden hoşlanıyor. Ama genç erkek daha böyle çıtırdan hoşlanıyor.
Sen boşta kaldın yani.
Ha.
Yani
Peki elli beş altmış yaşlarında bir adam.
onlar bayılır.
Ne der? Ne der? Of, biber dolması gibi mi der?
Yok canım.